A'dan dikinelim. ABC üçgeni ikizkenar olduğu için indiğim dik aynı zamanda kenar ortay olacaktır. Ve toplam bakın burası BC 16. Bunu 8 8 bölecektir. Yani şuraya kadar, şu noktaya kadar olan B'den buraya H diyelim. BH 8, HC de 8 olacak. Burası 4 olduğu için burası da 4 olur. ABD üçgeninde bir Öklit durumu da oluştu. Dolayısıyla x'in karesi x'e yakın parça olan 4 çarpı tamamı 12. 12'de 4 çarpı 3. Karekök alıyorum. 4'ler dışarıya 4 diye çıkıyor. 3 içeride kalıyor. O halde sonuç 4 kök 3. A'dan dikiniyorum. ABC üçgeni ikizkenar olduğu için indiğim dik aynı zamanda BC'nin kenar ortayı olacak. Dolayısıyla BC toplam 22, bunu 11 11 ayıracak. Yani burası 11, HC 11, HB de 11 olacak. Burası 6 ise buraya 5 kalır. ADC üçgeninde soldaki kenarın karesi soldaki kenara yakın parça çarpı tamamı olacak. Yani x kare 5 çarpı 16. Karekök alıyorum. 16 dışarıya 4 diye çıkıyor. 5 içeride kalıyor. 4 kök 5. A'dan dikiniyorum. Şuraya y diyelim. Öklit durumu oluştu. 12'nin karesi y çarpı tamamı olan 18. 12'nin karesini 12 çarpı 12 diye yazıyorum. Eşittir y çarpı 18. 6 ile sadeleştirelim. 12 ve 18'i 6'ya bölüyorum. Burada 2, burada 3. 3 ile sadeleştiriyorum. İki tarafı burada 4 kaldı. Sağ tarafta sadece y kaldı. Dolayısıyla y eşittir 4 kere 2 8. Demek ki şurası 8. O halde 18'den çıkarırsak burası da 10. ABC ikizkenar olduğu için A'dan indiğim dik BC'yi iki eş parçaya bölecek. Yani şurası 10 ise burası da 10 olur. Şurası 8 olduğu için x 2. A'dan dikiniyorum. Şu noktaya da H dedim. ABD üçgeninde bir Öklit durumu oluştu. Şuraya Y diyorum. 12'nin karesi Y çarpı 16. 4 ile sadeleştirelim bunları. 3 ve 4 kaldı. Tekrar 4 ile sadeleştiriyorum. Burada da 3 kaldı. Dolayısıyla y eşittir 3 kere 3 9. 16'dan 9 çıkartırsak buraya 7 kalır. ABC ikizkenar olduğu için AH BC'yi ortadan bölecek. Yani şurası 9 ise burası da 9. O halde şurası 7 olduğuna göre x eşittir 2.
3 eşit parça A ile D'yi birleştirirsem muhteşem üçlü durumu ortaya çıkıyor. Muhteşem üçlü söz konusu olduğu için burası da 90 derece oluyor. Dolayısıyla x'in karesi 4 çarpı tamamı 16. İki tarafında karekökünü alırsam 2 çarpı 4 x eşittir 8. İki tane Öklit durumu var. Bir büyük üçgende bakın 90'dan 90 inilmiş. Bir de ADC üçgeninde 90'dan 90 inilmiş. Büyük üçgenle başlayalım. H kare eşittir 9 çarpı 16. Karekök alırsak h eşittir 3 çarpı 4 12. H'ı bulduk. ADC üçgenindeki Öklit durumunda da alandan gidelim. Ama önce AC'yi bulalım. Bakın 12, 16, 3, 4, 5'in 4 katı, bu da 5'in 4 katı 20 olmalı. O halde burası 20. Şimdi alandan gidebiliriz. 20 çarpı x 12 çarpı 16 eşit. İki tarafı 4'e bölüyorum. Burada 5, burada 4. 12 çarpı 4 48. 5 karşıya giderse 48 bölü 5. 5'e bölerken 10'a bölüp 2 ile çarpıyorduk. 10'a böldük 4,8, 2 ile çarptık 9,6.